Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, şu anda önünde durduğumuz bu duvarla çevrili alanın içerisinde Abdullah İbni Abbas radıyallahu teala anh hazretlerinin kabri şerifleri var. Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah'ın kabri şerifi bu duvarla çevrili olan alanın içerisinde. Çocukluğundan beri Allah Resulü'nün yanında, onun hizmetinde, onun dualarıyla yetişmiş, devrinin en büyük alimlerinden, birçok yazdığı eserleri, yetiştirdiği talebeleri var. Meymune validemizi kabrine de defneden İbni Abbas Hazretleridir. Selamladıktan sonra evet, okunanların bağışlanmasını yapacağız. Esselamu aleyke ya seyyidena ya Abdullah İbni Abbas. Esselamu aleyke ya seyyidena ya Abdullah. Esselamu aleyke ya seyyidena min eshabın nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Amin.
Amin.
Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bizlere gönderilen Kur'an-ı Kerim hatmi şeriflerinden, Yasin-i Şerifelerden vesair süveri celile-i cemilelerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Fahri Kainat Efendimizin mübarek, aziz, pak, nur olan Ruhu şeriflerine hediye ediyoruz, vasıl eyle. Enbiyanın ervahı, sahabe-i kiram, ezvacı mudahharat, ehli beyt, tabi'in ve tebe'ut tabi'in, cemi piran efendilerimiz ve sair turuk-u aliye, <clears throat> müntesip ve meşayihlerin ervahlarına buradan hediye ediyoruz, vasıl eyle. Analarımızdan, babalarımızdan bir cümle ahirete irtihal etmiş olan cümle mümin ve müminatın ervahlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Haseten huzuru maneviyelerinde bulunup kendisini selamlayıp ziyaret ettiğimiz Abdullah İbni Abbas Hazretlerinin ve civarında bulunan şühedaların her birerlerinin ayrı ayrı ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Ya Rabbi, şefaatlerine bizleri nail eyle. Onun dünya hayatındaki haliyle bizleri halli eyle. Onun gibi Ya Rabbi Resul'e ittiba eden, ilim irfan sahibi olanlardan eyle.
Amin.
Evlatlarımıza, nesillerimize de bu güzelliği bahşeyle, ikram eyle.
Amin.
Şu ziyaretimiz sebebiyle kendisini bizden razı, hoşnut ve memnun eyle. Bizlere kendini şefaatçi eyle. Gerek Facebook'tan gerek YouTube'dan selam gönderen ve haricinde bizlerle bu makamlara selam gönderen, bizlere WhatsApp'lardan yazan, dostlara, ziyaretçilere yazan bir cümle kardeşlerimin selamlarını Abdullah İbni Abbas Hazretlerine Ya Rabbi hediye ediyoruz. Sen de vasıl eyle, isal eyle. Bizlerden burada dua isteyen, Facebook'lara yazan, YouTube'lara yazan, mesajlara yazan ne kadar kardeşlerimiz varsa her birerlerinin dualarını kabul eyle. Dilek ve temennilerine nail eyle. Açtığımız elleri boş çevirmeyip her birerlerimizi hayırlı isteklerimize, dilek ve muratlarımıza nail eyle. Umduğumuz hayırlara vasıl eyle. Sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler, tekrar tekrar gelmeler nasip eyle. Bütün hastalarımıza şifalar, <clears throat> derdi olanlara devalar, borçlu kullarına ödeme kolaylıkları lütfeyle. Ziyaretlerimizi, ibadetlerimizi, umrelerimizi makbul eyle. Yapacağımız umreyi şimdiden makbul ve mebrur eyle. Ülkemize, memleketimize yardım eyle. <clears throat> Her türlü afet, musibet, zelzele, yangın, sel felaketinden muhafaza eyle. Ya Rabbi, halkın mahsullerini bereketli eyle. Kazanç yerlerini muhafaza eyle. Devletimizi koru, muhafaza eyle. Devleti her türlü terör belasından, dahili ve harici düşman istilasından muhafaza eyle.
Ordumuza havada, karada, denize yardım eyle, mansur eyle. Filistin'e, Gazze'ye yardım eyle. Hakimiyet İslami devlet nasip eyle.
Amin.
Cümle ölmüşlerimizin ervahı için, Mürşidimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizin ruhu için, Abdullah İbni Abbas Hazretlerinin ruhu için bir Fatiha, 11 İhlas okuyoruz. El Fatiha, İhlas-ı Şerife.